Merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi ben kanalımı bıraktım ve artık ben içerik üretmeyeceğim burada. İçerik üreti yani arkadaşlar ben artık bu kanalı kullanmayacağım. Nedenli? Arkadaşlar bir sebebi var. Yani bu kanal izlenmiyor. Yani bir kere. Bir kere. Şu anlık izlenmedi. Yani eğer 500 abone olursa bakın bu kanal, bakın bu kanal. Yarına kadar, bakın yarına kadar diyorum. 100, yarın 100, birisi gün 150. Her gün 50-50 gitsek 30 güne 1500 oluruz. 1500. Ya 1500 iyi. 1500 iyi. 1500 abone iyidir. Şu an 5500. Güzel ilerliyoruz vallahi. Yani kötü değil. Ben o kadar kötü olduğunu sanmıyorum. Ama bir şey desem olur. Yani biraz az, biraz çabuk çabuk ilerleyelim. Bugün 55 abone geldi. Yarın inşallah, inşallah. Size söz veriyorum. Söz veriyorum. Bu şu an şu kanalımda canlı yayın açacağım. Bakın bu kanalımda. Kedişler Takımı kanalı. Ve düzemeli eğer arkadaşlar gelirse, yani düzgün konuşan falan küfür falan etmeyen arkadaş falan gelirse tüm bilgileri ona vereceğim kanalın. Ve ben o kanalı kullanmaya başladım. Zaten Nono Live'de bilirsiniz ben canlı yayındayım. Nono Live bazı sebeplerden bıraktım. Bazı sebeplerden bıraktım. Kendiniz belki biliyordur. Şimdi göstereyim. Yani bakın. Las var. Sonra bazı arkadaşlar var. Yani arkadaşlar size söylemek istediğim, ben artık Nono Live'de belki gireceğim. Ama söz veriyorum, söz. Eğer bu videoya 10 like gelirse Nono Live'da her cuma, pazartesi, pazar akşamı canlı yayın olacak. Eğer bu video 10 like gelmesi ve 2-3 like gelirse hiçbir şey yapmayacağım. Yani nasıl hiçbir şey yapmayacağım? Bu kanalın son videosu. Açık konuşayım yani. Bu kanal artık sizinle olmayacak. Tüm videoları sileyim şöyle. Bu kanalın bilgilerini de ne yapıyorsunuz yapın. Artık bu kanal gitti. Yani benim için bitti bu kanal. Yani artık bu kanalda video olmayacak. Lan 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 video telif yiyecek. Hı. Hı. Artık bu videoda hiçbir video olmayacak. Yani hepsini sileceğim. Eğer tabi unutmazsam ya da üşenmezsem sileceğim bütün tüm videoları. Al telif TikTok Squid Game seni de siliyorum. Telif hakkı var diye. Hepsini siliyorum gördüğünüz gibi.
Yani hiç ihtiyaç bile yok. Yani mal mal videonun durmasın. Hiç ihtiyaç bile yok. Sonra ne var? Lan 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 lan. Telifli video zaten telif attırmasın bu video. Belki bu video kalır sadece. O da bilmiyorum yani. Kalır kalır. Kalmaz kalmaz. Yani bu kanal gitti artık arkadaşlar. Bu kanal bay bay deyin yani. Yok. Bu kanal artık yok. Yani bu kanalı bıraktım. Yani hakikaten de. Gördüğünüz gibi bayağı bir videosunu da sildim. Çok videosunu da sildim. Artık bu kanal benim değil. Bu kanal içerik üreticisine vereceğim. Benim bir işime yaramayacak bu kanal. Hepsini siliyorum. Hepsini. Hiçbir işime yaramayacak. Bütün emek hepsi boşa gidecek. Siz aslında burada biraz güveniniz var. Çünkü bana izlemediniz. Ben aslında bu kanalı size dediğim gibi size şey için yapmıştım. Bakasız. Hatta okul videoları bile paylaştım. Belki izlenir diye seversiniz bunu sevin. Hepiniz o videoda demişsiniz ki 8 oyun videosu gelsin. Oyun attım. Cezalı çark gelsin dediniz. Atmadım. Çünkü artık gitti. Nesib Efendizade zaten gitti. Yani işlemiyor. Zaten Lukoj'da biliyorsunuz. Gerçek Lkoj bu arkadaşlar. Ben Lkoj değilim. Gerçek Lkoj bu arkadaşlar. Bizim arkadaşımız Lkoj. Benim kendi olarak kardeşim sayılıyor değil mi? Ama tabii ben aslında bir vizyonuydum. Mesela diyelim bu arkadaşımız numune getirelim. Bilmiyorum arkadaşlar bu kim. Kesinlikle ismini ezberlediğim ve hiçbir şekilde tanımadığım mal insan birisi. Ama bir şey olmaz. Movzies Mobs falan diyor. Salak çocuk işte yani ben bilmiyorum. Böyle salak salak videolar. Bıktık arkadaşlar. Ben burada kesiyorum. Bıktım. Artık yetti. Sağ ol.